Alanya'da bir topluluk kurduk. Kurduğumuz topluluk içerisinde e, Türkiye'de olmayan bir şekilde doktorundan avukatına, diyetisyeninden öğretmenine, müzisyeninden tiyatrocusuna kadar tüm branşlardan çok saygın hocalarımız var. Onlarla beraber ücretsiz eğitim, seminer, canlı yayınlar yaparak topluma faydalı bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Buradaki bizim ana amacımız e, gelişen dünyayla beraber, teknolojinin de çok hızlı yayılmasıyla beraber bilgi kirliliği çok fazla. Ve her işi ehlinden öğrenmelisiniz. O işi uzmanından dinlemelisiniz. E, ben de Alanya'da da çok kıymetli uzmanların olduğunu bildiğim için, Türkiye geneli tabii bize destek veren uzmanlar var. Doğru kişilerle, bunlar bizim bir süzgecimiz var tabii ki, her uzmanla beraber çalışmıyoruz. Bu süzgeçten geçen kıymetli uzmanlarımızla beraber insanlara doğru bilgiyi vermeye çalışıyoruz. Çünkü herkes bir çocuk doktoruna, özel bir çocuk doktoruna gidemiyor. Herkes diyetisyene gidip e, diyet alamıyor. Bu bütçesi olmayabiliyor. Özel okula gidemiyor. Ama biz her şeyi bu platform altında onlara ücretsiz olarak, bu anlamdakileri ücretsiz olarak sunmaya çalışıyoruz. E, duyan insanlar e, nasıl olup da e, şimdi öğretmenleri bir araya getirebilirsiniz, doktorları bir araya getirebilirsiniz ama tüm e, meslek dallarından, uzmanlık gerektiren meslek dallarından kişileri gönüllü olarak bir araya getirmek e, çok büyük bir çaba ve emek istiyor. E, o yüzden de hani nasıl aklımıza geldiği <laughs> öncelikle soruluyor ve herkes teşekkür ediyor. Çok memnunlar. Özellikle fayda sağlayabildiğimiz insanların geri dönütleri, bize ulaşanların geri dönütleri çok güzel. O anlamda çok memnunuz. E, bize Instagram, Facebook ve YouTube olmak üzere e, tüm mecralarda Aile Kulübü adı altında varız. E, bize buradan mesaj atarak ulaşabilirler. Aynı zamanda Instagram Aile Kulübü'nde e, telefon numaralarımız da var. Yine bizi arayarak da ulaşabilirler. Çünkü D M'lerden gelen tüm mesajlara, YouTube'daki yorumlara bile biz cevap veriyoruz. Arayanlara da e, sordukları her bilgide mutlaka geri dönüş sağlıyoruz.
Yakın dönem içerisinde yapacağınız herhangi bir yardım projesi veya bir faaliyet var mı peki?
Evet var. E, bizim Alanya'da Sevgi bebeğimiz var. Sevgi bebek bir bademcik ameliyatından sonra rahatsızlanıyor ve şu an e, durumu ciddi, bitkisel hayatta gibi bir durumu söz konusu. Biz e, inşallah kaymakamlıktan izinlerimizi tamamlayarak Sevgi Bebek için bir yardım kampanyası başlatmak ve bu sürecin başından sonuna kadar onunla beraber olmak istiyoruz. Herkesten de bu konuda destek bekliyoruz.
Ha, ne yapıyor?
Videonu çekiyor.
Neden çekiyor?
Haber yapacakmış.
Kime?
Seni?
Gerçekten mi? Ha, ha. Haber mi yapacak?
Evet, haber yapacak.
Ha, ay çok mutlu oldum.